T R T bir'de yayınlanan pazar akşamlarının vazgeçilmez dizisi Teşkilat kadrosuna Erkan Petekkaya dahil oldu. Petekkaya dizide yeraltı dünyasının en çok korkulan isimlerinden biri olan Ejder karakterine hayat verecek. Karanlığın simgesi olan Ejder, gaddarlığı, keskin zekası ve sınır tanımayan cesaretiyle büyük bir tehdit unsurudur. Abisiyle girdiği güç savaşının ardından sürgün edilen Ejder yıllar sonra masaya döner. Ejder'in dönüşü hem masada hem de kraliçenin dünyasında dengeleri alt üst edecek. Korku ve kaostan beslenen Ejder gittiği her yere karanlığı da beraberinde götürecektir. Sizler Teşkilat kadrosuna Erkan Petekkaya'nın katılması hakkında ne düşünüyorsunuz? Ejder karakteri T R T birin sevilen dizisi Teşkilat'ta ne gibi değişikliklere neden olacak? Bunu hep birlikte izleyip göreceğiz. Teşkilat dizisi sevenler videoyu beğenebilir.